Bismillahirrahmanirrahim. İnnel münâfikîne fi'd-derkil esfeli minen nâri ve len tecide lehum nesîrâ. Allah Celle Celaluhu buyurdu ki, şüphesiz ki münafıklar cehennem ateşinin en aşağı tabakasındadırlar. Onlara hiçbir yardımcı da bulamazsın. Sendelig hyklerne vil være i helvedes dybeste afgrund, og du vil aldrig finde en hjælper for dem.
Bismillahirrahmanirrahim. İn tectenibu kebaira ma tunhevne anhu nükeffir ankum seyyiatikum ve nedhulkum müdhalen kerima. Allahu Teala buyurdu ki, eğer size yasaklanan büyük günahlardan sakınırsanız küçük günahlarınızı örteriz ve sizi güzel bir yere koyarız. Hvis I holder jer fra det store synder, som er påbudt, vil vi dække over jeres dårlige handlinger og føre jer ind i et ærefuldt sted.
Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ emvâlüküm ve evlâdüküm fitnetün vallahu indâhu ercün azim. Allah Celle Celaluhu buyurdu ki, mallarınız ve çocuklarınız ancak birer imtihandır. Allah katında büyük bir mükafat vardır. Jeres ejendom og jeres børn er en prøvelse blot hos Allah. Derimod er den store belønning.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Men delle ala hayrin felehu meslu ecri failihi. Peygamber Efendimiz buyurdu ki, hayırlı bir şeye öncülük eden kimseye o hayrı yapanların ecrisi gibi sevap vardır.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel gınâ an kesratil arazi velâkinne gınâ gınen nefsi. Peygamber Efendimiz buyurdu ki, hakiki zenginlik çok mala sahip olmak değil, kanaatkar olup mestane yaşamaktır.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Bir alkışla öğrencimizin heyecanını yatıştıralım. Buyurun, hadi bakalım toparla. Kefer bilmem.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İnna Allâhe lâ yenzuru ilâ suverikum ve emvâlikum velâkin yenzuru ilâ kulûbikum ve a'mâlikum. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, Allah sizin ne dış görünüşünüze ne de malınıza bakar. Fakat o sizin kalbinize, amelinize bakar.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kullukum ra'in ve kullukum ve mes'ulun an ra'iyetin vel emiru ra'in ve raculu ra'in ala ehli beytihi vel meretu ra'iyetun ala beytin zevciha ve veledihi fe kullukum ra'in ve kullukum ve mes'ulun an raiyetihi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, hepiniz çobansınız, hepiniz elinizin altındakilerden sorumlusunuz. Amir memurların çobanıdır, erkek ailesinin çobanıdır. Kadın da evinin ve çocuğunun çobanıdır. Netice itibariyle hepiniz çobansınız ve idare ettiklerinizden sorumlusunuz.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, man hala validun veleden min nehlin efdele min edebin hasenin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir babanın çocuğuna vereceği en güzel hediye güzel ahlaktır.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Men âde meridan lem yezel fi gurfetil cenneti hatta yerci'a. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, hasta ziyaretinde bulunan kimse ziyaretten dönünceye kadar cennet meyveleri arasındadır.
Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnnellezî leyse fi cevfihi şey'un minel Kur'ani kel beytil haribi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kalbinde Kur'an'dan bir miktar bulunmayan kimse harap, yıkık bir ev gibidir.
Kıymetli misafirlerimiz, sizden şimdi daha güçlü bir alkış istiyorum. Heyecanını yenecek kızımız inşallah hadis-i şerif okuyacak. Bir dakika bekleyelim. Okuyalım mı? Beraber okuyalım. Beraber. Haydi bakalım. Bismillah. Ana ve kafilül yetimi.
Ene ve kafilü yetimi fil cenneti hekeze. Ben ve yetim himaye eden kimse cennette şöyle beraber bulunacak.
Teşekkür ediyoruz efendim. Çocuklarımızı. Efendim görüyorsunuz.